Tutorial 1. Merhaba arkadaşlar. Burası İzmir. Hı hı. Size frisbee backhand nasıl atıldığını öğreteceğim. Hayran. Diyelim ki atış önümüz burası. Tutuşumuz da şu şekilde. Hı hı. Parmaklar kapalı. Frisbee'nin yan duvarına hı hı. dayanıyor. İşaret parmağımız da birazcık daha önde. Biz baş parmağımızda buradan geçen şeritlerin üzerinde hı hı. atarken elimiz kaymasın diye. Hı hı tarafı atarken sağ ayağımıza at. öne alıyoruz. Diski belimizle karşıya doğru atmak istediğimiz yönde fırlatıyoruz ve <gülüyor> <gülüyor> bırakıyoruz. Forehand'i <laughs> alalım. En sonunda bilekten çevirme hareketi. <laughs> ne kadar çok spin o kadar düzgün. <laughs> bir filiz bir daha alalım. İkinci hareketi gösteriyoruz. Tamam, Bir dakika. Şey kesme hareketi. İkinci. Tutorial iki. 2. Tamam. Devam. Freeze before nasıl atılır? <laughs> Freeze before tutuş. Elimizi silah şeklinde tutuyoruz. Şuraya dayıyoruz. Orta parmağımız frisbee'nin iç duvarında. Diğer parmağımızda da frisbee'nin dengesini sağlıyoruz atış yönümüz burası. Sağ ayağımızı yana doğru açıyoruz. Frisbee'yi de arkadan öne atıp çeviriyoruz. Bu backhand mi? Bu forehand. Forehand. At, çevir. Evet. İkinci tutorial. Üç. Ha, üç. Evet, Ekrem. Üçüncü tutorial. Üçüncü tutorial. <gülüyor> Frisbee. <gülüyor> tırnak bekletme hareketi nasıl yapılır? ne hareket? Tırnak bekletme. Ne yazılayım? Evet. Rüzgara karşı pozisyonumuzu alıyoruz. Ne da <laughs> çevirmemiz gerekiyor ilk önce. <laughs> i̇lk başlangıçta tırnaklarımızı şu şekilde kapatıyoruz. Frisbee'nin altı tırnaklarımızın üzerine temas Bu Lady Gaga'nın pov işareti mi? Pov işareti. Pov. Frisbee'yi çeviriyoruz. Beş parmak. Aha. Bunu adledebiliyorsak iki parmağı geçiriyoruz verirseydik. Evet. Üç parmağı yaptıktan sonra tek parmak. Bu basketbol oynamakla bir alakası var mı bunu yapabilmenin? Bunu çok denemen gerekiyor. Evet. Bunu da öğrenmiş olduk. Öyle mi? Şimdi dördüncü tutorial. <laughs> On beşinci tutorial'dan şey gösterdi. <laughs> Denemeden öğrenemezsiniz arkadaşlar. Evet dört. Dördüncü tutorial. Evet. evet bu göğüste bile <laughs> Gel bana bebeğim <laughs> Gel bana bebeğim hareketi Bu hareketi yapmak için önce şuradan başlıyoruz Önce kol Şuradan atıyoruz tutuyoruz Bir de bunu da galiba kadınlar yapamayacak çünkü göğsü olmaması lazım Atıyoruz Yok Orada sektiriyorsun işte Atıyoruz tamam. Orayı tamamladıktan sonra Burada Evet şu bile yakınlaştıralım sağ bileğine zoomluyorum. Evet tekrar görelim hareketi. Şuradan bileğin kıvrılması önemli. Bakayım. <laughs> Şöyle yapıyoruz. Aynen. Sonra bundan sonra evet. bu hareketi Bakın bunu <laughs> tamamlayamıyoruz. Evet. Evet bu da beşinci. Son olarak hadi bir tane daha. Beşinci tutorial. Evet. Beşinci tutorial. Beşinci tutorial. Kombo nasıl yapıyor? En önemlisi? Bu hareket. en azından bir çıkmaz. Şu atışı gösterebilirsin. Hah, <laughs> bir tane atış göstereyim. Yerden sektin mi Cel? <laughs> Yakalama. Hamur. Chair. Hamur. Chair catch. Chair catch. Bunda Ayyom. iki kişi olacak nasıl galiba. Nasıl izmiş? Chair catch nasıl yapayım? Evet. Burada ikinci kişimiz de geldi. Bu tarafa gelsene. Çeyrek eş bu tarafa mı geliyorsun? Çeyrek eş nasıl yapayım? Tamam. Çeyrek eş de sandalye hareketi. Evet. Şöyle tutuyoruz, şurada bir pencere oluşturuyoruz. Diski buradan yakalıyoruz. Anladım. Önce atıyor. Oradan yakalıyor. Bak şimdi. Yakalayamadı. Evet. Çerkeç. En önemlisi Filiz bir arkadaşları ve Filiz bile iyi eğlenceler. Evet. Diego 23'ten sevgiler, saygılar. Burası İzmir, Frisbee, yeah! <laughs>